Gel. İşte burası. Bak Melodi, bu adamlardan bir şekilde Zeynep'i kaçıran arabanın son konumunu öğrenmemiz lazım.
Abi bu adamlardan o kadar kolay kolay bilgi alabileceğimizi sanmıyorum. Yani polise falan mı gitsek?
İçimden bir ses o kadar zamanımız olmadığını söylüyor Melodi.
Ya tamam haklısın. Kaç gün oldu ama. Hani ne yapacağız ki?
Yardımın gerekiyor.
Ya tabii ki ne olursa yaparım, söyle.
Bak şimdi. İçerideki bilgisayarda muhtemelen bütün bilgiler kayıtlı. Yani Zeynep'i kaçıran arabanın son konumu falan hepsi orada, tamam mı?
Hı hı.
Bir şekilde ona ulaşmamız gerekiyor. Tamam.
Tamam. İyi günler.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum. Ben araba kiralamak istiyorum ama...
Tabii arkadaşlarıma söyleyeyim, size yardımcı olsunlar.
Aa, yok, ben e, sizin ilgilenmenizi istiyorum yani mümkünse.
Neden?
Bilmiyorum yani siz böyle çok yetkili görünüyorsunuz. Böyle güven veriyorsunuz insana.
Gü- Güven mi?
Evet, abime de çok benziyorsunuz.
Yani lütfen kusura bakmayın ama işim var şu an. Arkadaşlarıma söyleyeyim, size yardımcı olsunlar.
Ee, bana birkaç fikir verebileceğinizi düşünüyorum.
Ne fikri?
Ee, annemle babamın yıl dönümü de. Ya babam da bayılır böyle klasik arabalara.
<laughs> Öyle mi? Ben de çok severim.
Ee, lütfen bana klasik araba seçeneklerini gösterir misiniz?
Tamam, size yardımcı olacağım. Öncelikle klasik araba deyince sene çok önemli. Babanız hangi yıllara daha çok ilgili?
Ee, ay hiç bilmiyorum ki yani ama görsem kesin anlarım.
Peki, araçlarımızı kapalı otoparkımıza tutuyoruz. Bu tarafta.
Hadi Melodi, hadi. Plaka neydi? otuz dört A U yirmi dört. Olamaz ya. Devamını okuyamadık ki. Burada üç tane yirmi dörtle başlayan araba var. Acaba hangisi?
Bir klasik arabamız daha var. Size onu da göstereyim ama anahtarlar masada, onu
Hiç hiç gerek yok. Ee, ben çok beğendim diğer arabayı. Efsaneydi. Hiç başka bir şey görmeme gerek yok. Hem böyle üstü de açılıyor. Annemle babam bir film sahnesinde gibi olacaklar. Çok romantik.
Evet, gerçekten çok romantiktir ama bence öbüründe bir görün derim ben.
Yok yok asla.
Asla mı?
Evet asla.
Ama bence kesin görmelisiniz, bayılacaksınız.
Hayır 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 hayır. Hayır, ben görmek istemiyorum. Ay. Ay bayılacağım şimdi. Ay ay ay.
Hanımefendi iyi misiniz? Hanımefendi iyi misiniz?
Ay, ay bırakın beni.
Hanımefendi iyi misiniz?
Ay tamam bitti. Ay istemiyorum, vazgeçtim ben.
Hanımefendi sizin olayınız ne? Beni neden o kadar oyaladınız?
Ay müşteriyim ben. Ay bayılacağım.
Hanımefendi iyi misiniz?
Ay tamam iyiyim ben, bitti. Beğenmedim işte.
Beğenmediniz.
Evet beğenmedim. İyi günler.
Çattık ya.
Abi ne yaptın, bulabildin mi adresi falan?
Buldum buldum. Araba iki gündür aynı bölgede. O civarda takılıyor. Yani sabit durduğu zamanlar da var. Fotoğrafını çektim. Gece sabit bir noktada kalmış.
Ne diyorsun abi, yani Zeynep abla orada mı?
Sanırım. Yani iki aylığına kiralanmış. Tarık diye birinin adına.
E ne yapacağız peki?
Bak şimdi sen Bülent amcalara git, tamam mı? Sakince anlat her şeyi. Adresi ver. Bu adresi nasıl bulduğumuzu falan anlat. Ben şimdi hemen arabanın konumuna gidiyorum. Sana adresi mesaj atarım.
Tamam abi.
Dur.
Abi var benim yanımda.
Taksiyle git. Hayır, al bunu.
Tamam. Abi. Çok dikkat et ne olur, yalvarırım ya.
Tamam canım, merak etme. Ha bu arada oyuncu falan mı yapsak sen? Bayağı yetenek var sende. Ama Arda'dan ders alma.
<laughs> Tamam abi, ne olur Zeynep ablayı kurtar.
Tamam canım, hadi.